Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta yeni bir seriye başlıyoruz. Abi başlamak için bir yer seçme diyor. Bugün de abi Wolf or Other, yani ya kurt ol ya da başkası ol adlı bir oyun oynayacağız. Bunu da yine her <laughs> Roblox'ta yaptığımız gibi Cobra ile oynuyoruz.
Arif deli oğlum bu.
Abi Great Manor çıkacak gibi.
Hadi hadi hadi.
üç iki
Çıktı çıktı.
çıktı abi, tamam. Great Manor.
Yahoo.
Abi burası çok iyi, özellikle Hunter çıkarsak. Da bizim kesin Innocent abi.
Evet, Innocent.
Kobrix. Kobrix, Kobrix.
Sen kimsin?
Ben York'um, York.
Ay, Elton'um bende.
Altın, altın. Elton. Darella var, Holly var.
Neredesin?
O Holly şey abi, Holly. Holly kurt.
Gördün mü?
Evet abi.
Kurta mı dönüştü?
Holly kurt.
Kurta dönüştüğünü mü gördün?
Holly kurt.
Abi kurta dönüştüğünü falan mı gördün?
Abi Holly kurt.
Lan kurta dönüştüğünü mü gördün?
Hayır abi, önünde biri öldü. Alden de olabilir.
Oyundan çıkmıştı adam.
Olabilir. Ama çıkmamış abi.
Gel yukarı çıkak.
Sen nesin abi bu arada? Elton değil mi?
Hı hı.
Vallahi Holly geldi abi. Holly aynen. Herkes Holly Wolf yazıyor. Holly Wolf yes yazan mı? Yes.
Adam öldürecek ama.
Abi Holly Wolf kesinlikle.
Ben değil mi dedim sanki.
Allah.
Oakley değil değil mi?
Oakley değil abi.
It's his holy Hunter mı?
Holly Holly. Holly kurt. Holly kurt.
Sen takip mi ediyor?
Aynen. Ama zamanı pek kalmadı. on
Hayır, aşağı düştüm.
on dokuz sekiz yedi altı beş. Elton seni gördüm. Kobracım sonunda konuşa kavuşabildik birbirimize.
Oha, ama son saniye.
Holly değil mi?
Evet, Holly'miş.
Aynen. Çünkü Radella vardı yanında, onu öldürdü abi. <laughs> Yazık lan, bir Radella ölmüş.
Adam ne kadar kazanmıştı acaba?
Ah yazık.
Ben de onlardan yandan geçtim abi. Adam Adam da Hunter'mış biliyor musun Leonard?
Şuraya Noob Wolf yazıyorlar.
Adamlar noob.
Abi şurada bir şey var abi. Ha, gitti be abi.
Gerçekten adam noob yani.
Ya abim.
Gerçek diyorlar. Hunter'ım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ben değildim ama. Aa, şaka yapmıştım. Abi, abi lütfen Allah rızası için beni öldürme.
Vallahi mı Hunter değilsin?
Aa, beni takip edin.
Abi zaten kurt sesleri duydum. Ya öldün. Değil mi?
Ölmedim.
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 Başka birini öldürdü demek.
Beni takip etmiyor. Ah, saklanabilirim.
Vallahi eve girdi galiba kurt.
Abi.
Vallahi bir yerleri kırıyor ama.
Allah.
Kırıp geçiriyor. Valeria galiba.
Hiç göremedim bile. Elton alabilir abi. Elton alabilir.
Valer Elton ölmüş abi.
Valeria olamaz.
Valeria değil abi daha şimdi kurt. Kesin Valeria değil abi.
Çünkü adam çıktı. Evden çıktı.
Vallahi iyi gibi de bağırıyor bu. Çok ses çıkartıyor bu kurt.
Bana gelecek bende.
Abi. Birilerine geliyor da. Lan arkamdaymış lan.
Yani.
Korktum abi. Valeria değil abi. Kim bu?
Abi adam Valeria
Adam da full kurt olarak geziyor. Kimliğini belirtmiyor.
keşke keşke gerçekten Hunter olsaydım.
Ama ölecek. Öldün mü kanka?
Hayır ölmedim. Öldüm.
Öldün. Çünkü birini öldürdü ağacın içinden.
Lan ben abi adam göremedim.
Daren öldü. Körsün demek ki. Şimdi yoksa ben göremiyorum abi.
Ben de. Fern kalmıştı. Bir de Valeria.
Valeria. Aynen bir de Fern.
Ama gıbi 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 ama.
Valeria öldü. Rigby. Gibi gibi. Rigby.
Gıbi gıbi gıbi. Adam Valeria'yı öldürmüş.
Rigby. Aynen Rigby'yi aldım abi. Rigby gibi gibi. Fern Oakley mi? Yok, Oakley ölmüştü. Fern oğlum ne yaptın? Allah'ım ya. Fern de hiç akıl yok.
Aa, Valeria'ymış şey zaten Hunter.
Hunter. Ha.
Abi adam duruyor mu?
Ben de diyorum bu Hunter'ın yayı nerede?
Adam ölmemiş ki.
Valeria'ymış. Bize de para vermiyor be. Tabi biz öldük.
Aa. Evet. Ne diyorsun?
Hocam keşke bir Hunter Hunter bir şeyler çıksak ya.
Evet ben Oakley'im.
Oakley. Neredesin oğlum? Nora'yı gördüm.
Kese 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 bende.
Lan şeymiş Nora.
O zaman Noah'dan kaçın.
Nora. Benedict. Mal yanlış kişiyi öldürdü. Benedict'e bas. Oakley kaç. Kaç oğlum kaç sana. Lan.
Adam bir me... Abi görmedim ya. Aga be.
Yani kör müsün abi ya? Yemin ediyorum. Adam sen de hiç akıllı abi. Ve abi.
Ben zaten dediler siz niye diyorsunuz?
Bir de bir şey diyeceğim lan. Ben nasıl öldüm?
Anlamadım.
Oo, inşallah.
Aa ama burası
Abi blok bak blok aldı. Vallahi şimdi kurt gidiyor abi. Vurması lazım.
Adam arkadan gitme taktiği uyguluyor.
Aynen. Aynen abi.
Adam
Arkadan arkadan alacak. Fern.
Şurada. Brock. Aynen. Orada bekliyor, yayını çekmiş vaziyette. Ya dalmaya çalış. Vur. Vur lan. Vuramadı. Nora. Lan oğlum vuramadın be abi.
Ben sen vurmuştun.
Ben nasıl öldüm ya?
Vallahi sen nasıl öldün?
Ne zaman öldüm oğlum, benim hiçbir fikrim yok.
Biliyor adam yanlış kişiyi vurdu. Ben hiç vurdum.
Wolf Victor abi. Abi bana Hunter çıksa ben çok güzel hunterlık yapıyorum. Avcı, güzel avcı olurum ben.
Ben de abi şey
Wolf çıksa güzel wolf'cuyum da. Yo abi olmuyor işte.
ben Wolf çıktım da abi ben daha tecrübeliyim yani. Daha iyi biliyorum.
Ya evet, sen senin neren tecrübeli oğlum, ben bile daha tecrübeliyim. Arkadaşlar.
<gasps> Adam Wolf çıktı.
<gasps> Allah!
Abi beni öldürme. Allah rızası.
Sen nesin?
Melvin.
Ben tamam, seni az öldürmeye çalışacağım. Oo hocam.
O aklı o. Öldür.
Holly.
Holly'yi öldür. Holly. Rigby mi? Holly.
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 Holly mi?
Lan.
<laughs>
Dönüş hemen öldür.
Lagr. Ama arkada birileri var kanka ya.
O zaman ilk onları öldür. Oh.
O, o aklıyı da öldürdüm.
Seni izledim ben de.
Elton musun sen?
Hayır, Melvin'im.
Nora da burada abi. Herkes evde abi.
Nor. Abi Nor. Nora şey. Nora şey.
Nora aynen Hunter kanka.
Nora'yı öldürme.
Onu engellemeye çalış önünden önünden. Nora'nın önüne geç abi.
Çalışıyorum. Hayır. Nora'nın önüne geçtim. Geçemedim. Nora gel buraya lan.
Bak bana sıkmaya çalışıyor. Lan.
Öldürdün. Beni niye öldürdün?
Lan yanlışlıkla öldürdüm.
Yayı al, seni vuracaktım.
Ya. Ya bak ya.
Şaka şaka, merak etme. Brock. Öl lan. Alden yayı aldı.
Vallahi ama. Elton oğlum. Yo, yay burada.
E almamış. Bir tek Primrose. Abi senin öldüğün taktiği uygulanmış Primrose.
Yay burada duruyor değil mi? Heh, tamam.
Hı hı. Abi adamları öldür. Aa, çok.
Kurta dönüşeyim mi? Dönüştüm valla.
İb
Hızlı hızlı gidelim.
İbiş'i öldürsene.
He, koşun hemen.
Elton'u öldür.
O yeah baby. Yay da duruyor valla. Güzel taktik yaptım. Ki, sen kaç kişi kalmış onu?
İbiş'i öldür. Yukarı.
Kim kalmış bir onu söyle.
İbiş. Primrose kalmış.
Primrose nerede abi?
Fen kalmış bir de. Yukarı çık.
En yukarıda mı?
Hı, çatta. Çatı var ya.
Bekle abi, bir kurt uluması yapalım. Kurt çıkmamız çok iyi oldu. Ee, biri şurada abi.
Kapının üstünde mi abi?
Evet. Oraya yukarıdan gidiliyor zaten. Yukarı çıkman gerek.
Yukarı çıkan. Tamam. Onlar herhalde aşağı inmeye, aşağı inmeye çalışırsa söyle, tamam mı?
Adam da bekliyor. Tamam.
Yayma yok zaten abi. Mecbur onların şeyi ölüm. Yukarıya nereden çıkılıyor?
Oradan çıkılmıyor.
Doğru. Ben nereden çıkıldığını bilmiyorum abi. <laughs> Buradan mı çıkılıyor?
Oradan çıkılmıyor abi.
Nereden çıkılıyor?
Şu, yana dön.
Heh. Heh, şuradan. Tamam. Ben bir an nereden çıkıldığını unuttum. Fern nerede?
Şurada. Üstte bak. Adam kaçıyor. Kurta dönüş. Vur vur vur. Hah.
Heh. Kapı nerede abi?
Şimdi.
Kapı. Kapı burada mı?
Şuraya mı bir bakayım?
Kapı burada değil abi.
Burada değil.
Adam tek kaldı, yazık. Vallahi muhteşem bir katliam yaptı.
Kazanacağız galiba. Dur bir şunu.
Abi diğer adam nerede? Primrose.
Primrose kapının
Kapı, kapı burada mı?
orada muhtemelen. Bak. E orada.
Oo.
Atla öldür.
<laughs> Yeah boy.
Adam kazandı.
Tamam abi. Baba kazandı gördüğünüz gibi. Yeah boy. Yes.
Un.
Victory. on üç tane. Oh yeah abi. Çok güzeldi.
Abi ben ölmesem bu arada bulamazdın değil mi?
Çok efsane. Muah. Sen ölmesen bilerek zaten seni öldürdüm. Sen bana şey yap diye. <laughs> Spectator'dan bak diye.
Göster.
O <laughs> zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın.
Aa!